Peki dediğimiz gibi Banu Alkan Bülent Ersoy konusuna geri dönüyoruz. Bakalım neler yaşanmış, izliyoruz.
Banu Alkan'ın kavganın fitilini ateşlediği sözlerini hatırlayalım. Tarih 13 Mayıs.
Dünya güzellerimde. Ben onun farkında değildim. Neredeydi o bilmiyordum ben dünya güzel. Evet. Oh yes.
Bülent Ersoy'a meydan okuyan Banu Alkan'a tokat gibi yanıt geldi.
Beğenilmeyebilir birilerine, efendim kırmızıyı sevmez de ay elbisesini beğenmedim der. Benim hayatımın bir milattan öncesi, bir milattan sonrası var. Malum olduğu üzere. Onun için kim oynayacak? Beni hadi ben oynadım diyelim ya da bana benzer kim var ki? Çok beğeniyor. Bilmiyorum yani o zaman ne bileyim ben tıfıllardı çok böyle çocuk gibi efendim. O da ben çocuk yaşı genç severim diye o da bana onları <laughs> getirmiş. <laughs> Yazık. Ama şey yapmadım. Ama şimdi beğeniyorum. Bilmiyorum.
Bizi bilmek istiyoruz işte. <laughs> Çok işveli bir göz kırpma oldu.
Öyle mi oldu?
Devasa takılarıyla ve boynundaki dev zinciriyle diva yine gözümüzü kamaştırıyor ve aklımıza Banu Alkan'ın şu sözleri geliyor.
Ay Bülent Hanım'ın takıları ne ki benim yanımda? Yıllardır neler taktı Banu Alkan.
Bülent Hanım, ne diyorsunuz Banu Alkan'ın bu sözlerine?
Allah iyi etsin inşallah. Allah iyi etsin inşallah. Ne diyeyim, ne diyeyim?
Bu hassas bir konu. <laughs> O yüzden hassas girmeliyiz. Bir yerde Banu Alkan, bir yerde Bülent Ersoy ve en önemli şey takı tartışması.
Takılar. Takılar.
En son biliyorsun Gülşah Saraçoğlu böyle bir tartışmaya girdi. Neler oldu yani?
Nasibini aldı yazık.
Evet.
Şimdi bir kere röportaj için çok teşekkür ediyoruz. Son derece kibar bir hareket, sahne öncesi çok güzel bir röportaj yapmış. Sadece söylemezsem olmaza. Bülent Ersoy bence Banu Alkan'a hiç kızdıracak, Banu Alkan'ı kızdıracak hiçbir şey söylememiş. Yani ne diyeyim diyor, yani şöyle dalga geçmekten ziyade ben takılarımı konuşacak şey bile bulmuyorum diyor. Gereksinim bile duymuyorum diyor.
Şeker bir polemik olmuş ama her yere gidebilir bak bu.
Çok tatlı olmuş. Ne demek o?
Yani Banu Alkan eğer Bülent Ersoy'un bu cevabına kötü bir cevap verirse Bülent Ersoy sinirlenir.
Artık. Ama artık Bülent Ersoy'a da bu kötü bir cevap verilmez değil mi? Banu Alkan zaten dedi ki ilk onun takılarının ya benim yanımda onun takıları ne ki dedi. Bülent Ersoy'dan sert bir tepki beklerken ne diyeyim dedi yani. Ne diyeyim?
Ne diyeyim dedi işte ama buna cevap verir Banu Alkan diyorum.
Ama artık vermemesi lazım Ece.
İşte ama olmaz ki.
Ha, polemik mi?
Uzar olay, güzel olur.
Peki ama aynı Banu Alkan ne yaptı?
Güzel olur ha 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 diye devam edelim.
Ha ha ha.
Tekrar izleyelim mi?
İzleyelim, sonrasındaki bir şey hatırlatacağım.
Buyurun.
Diyorsun. Ay Bülent Hanım'ın takıları ne ki benim yanımda? Yıllardır neler taktı Banu Alkan.
Kesin cevap verecektir bence.
Takıda daha iddialı yani.
Aa, yok. <laughs> Yok, ben cevap versin diye aman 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 istemiyorum ben öyle bir şey.
Bir açıklaması vardı Bülent Hanım.
Şimdi aklına bir soru daha gelecek. İmitasyon mu gerçek mi diye, bu da var.
Artık onu <laughs> o bana kalsın. Dünya güzellerimde ben onun farkında değildim. Neredeydi o bilmiyordum ben dünya güzel.
Aa.
Evet.
Bir de
Oh yes.
Bülent Hanım'ın farkında olmamak da iyi. <laughs>
Benim için öyle bebeğim.
Ha, görmemezlikten mi geldin?
Yo, ben yani bir program çektim ama ne yapıyordu, farkın yanımda mıydı değil miydi, bir söyleniyordu, bir bağırıyordu, bir çağırıyordu.
Yarışmanın üzerinden birkaç sene geçti ama oradaki rekabet hala devam ediyor galiba.
2 sene geçti. Yok ama o ben Bülent Ersoy'la rakip olamam.
Ne konu?
Hiçbir konuda.
Yani
Benim rakibim mi değil diyorsunuz?
Hiçbir.
daha mı üst?
İşte biz hani tam algılayamadık. Olumlu yönde mi, olumsuz yönde mi?
Daha mı üstte yani Bülent Hanım?
Ah, bilmiyorum ki artık onu siz çözün.
Onu mu hani ima ettiniz?
Bilmiyorum bebeğim, artık onu siz çözün.
Bence şöyle bir şey söylüyorsunuz. Benim rakibim bile olamaz.
Mi?
Diyorsunuz.
Ha.
Siz ne diyorsunuz efendim?
Farklıyız tabii, çok farklı kulvarlardayız. Ben sinemacıyım her şeyden evvel. O da bir ses sanatçısı. Saygımız sonsuz ancak.
O da zamanında sinemada.
Banu Alkan'la nasıl?
Onun da filmleri var. Beğeniyor muydunuz siz onun oyununu?
Ama ben ne kadar şarkıcıysam o da o kadar sinemacı. Aynı şey. Ama tabii ki bir sanatçı hepsini yapabilir.
Ben ne kadar şarkıcıysam o kadar sinemacı diyor. Doğru bence.
Ya zaten çok güzel bir söz bu.
Şarkıcılığı çok kötü şimdi Banu Alkan'ın. Bülent Ersoy'un da bir kere yorumuna, sanatçılığına kimse laf edemez ama sinemada evet Bülent Ersoy olmayabilir. Yokluğunu çekmeyiz.
Ay çok enteresan bir polemikmiş bu ya aslında.
Bak takıdan ziyade aslında orada söylediği ağır laflar var. Bak ne diyor?
Var tabii.
O orada mıydı farkında değilim diyor Dünya Güzelim yarışmasında.
Bağırıp çağıran biri vardı.
Bağırıyordu, çağırıyordu. Böyle yok saymış. Yok sayma var.
Yok saymış ama belli ki orada bir şeyler yaşanmış ya zaten.
Bir gerginlik var.
Bu projede yazık kimdi? Burcu Esmersoy <laughs> mahvoldu.
Burcu en yazık. <laughs> Safiye Soyman vardı değil mi?
Ama Burcu da çok tatlı. Safiye abla zaten hiç etliye sütlüye karışmıyor.
Çok şeker.
Yalnız Burcu Esmersoy da nasibini aldı. Şöyle ona da çok laf söylediler.
Nasıl?
O Bülent Ersoy'la sanırım ya da Banu Alkan'la ikisinden biriyle o da polemiğe girdi. O da kötü oldu yani.
Belki de aman numaradan da polemik olabilir yani program dikkat çeksin diye.
Program bittikten sonra
Çünkü programla ilgili de neler söylediler biliyorsun.
ne o?
İşte yok yurt dışında değil burada otel odasında çekiliyormuş. O programla da ilgili çok polemik vardı.
Valla prodüksiyon açısından bana mantıklı geliyor. İnsanları kandırmak doğru değil.
Ya otel odasında çekeceksen yurt dışına gidip evet Türkiye'de otel odası çekersin yani.
Prodüksiyon Türkiye'de çok güzel otel odaları var yani. O yüzden gidilmez ama tabii bazı Hindistan'a gidiyorsun. Hindistan'da bazı yerleri görmek ve göstermek zorundasın. Yani o zaman da olmaz, prodüksiyon devre dışı.
Ve gideceğin kişiler Bülent Ersoy, Safiye Soyman ve Banu Alkan. Onların hepsinin teker teker hazırlanma saatlerini düşün.
3 kişilerdi değil mi?
3 kişi dünyaya bedel.
Doğru. Dördüncü kimdi?
Dördüncü kimdi? O ama sunucu olarak biz şeyleri söylüyoruz.
Ama o işte o sunucu. Burcu Esmersoy sunucuydu. Şimdi şöyle bir durum var. Başta diyor ki aman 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 bana sakın polemik bulaştırmayın diyor.
Heh.
Ama Banu ablacığım yani Banu Hanımefendiciğim <laughs> yani aman şey var ya, sizin bu söyledikleriniz var ya, aman aman yani bayağı polemik.
Sonra Şey gülerek laf söyleyenler vardır ya hani böyle.
Evet, çok güzel.
Ha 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 diye ama lafını söyler söyler söyler. Peki Bülent Ersoy ne yanıt verdi? Tekrar bir izleyelim, söylemezsem olmazı. Özel röportaj, sadece bizim kamera var. Bakın Bülent Ersoy.
Biz hafta sonu Bodrum'daydık da.
Aha.
Banu Alkan sizi çok özlemiş.
Öyle mi?
Evet, vallahi Bülent Ersoy aşağı, Bülent Ersoy yukarı hep sizden bahsediyor.
Ay, inşallah.
Mutlaka izlemişsinizdir. O öyle şeyler söyledi ki takılardan, sizin takılarınızın imitasyon olduğunu ima eder şekilde konuştu.
Evet.
Yarışmadan sonra hala aranızda rekabet varmış gibi konuştu. Albüm yapıyormuş, çok ses getirecek şekilde geliyormuş. Bayağı bir sizden bahseder.
Allah iyi etsin inşallah. Tabii Ümmü Gülsüm güzel okur. Ne diyeyim?
İyi görüyorsunuz sanırım.
Ne diyeyim?
Ya çok tatlı.
Ne diyorsun?
Ümmü Gülsüm kim ayol? Ümmü Gülsüm Banu Alkan'ın gerçek ismi mi? Tabii Ümmü Gülsüm güzel okur dedi.
Bakacağım.
Ay lütfen baksana.
Mısırlı ses sanatçısı ya. Banu Alkan'ın gerçek ismi, bir dakika. Onu merak ettim ama Banu
Çünkü Ümmü Gülsüm diyor, güzel okur diyor.
Alkan'ın gerçek ismi nedir?
O da onun tabii sesiyle bir böyle bir şeyler yapıyor tabii.
Ay çok enteresan bak, iyi ki açmışsın bu konuyu. Ben hiç bilmiyordum. Gerçek adı Hırvatça yaban gülü anlamına gelen Remka Reybona. Remka Reybona soyadı olan Banu Alkan'ın marangoz bir babanın 5. çocuğu olarak 1 Nisan 1958'de Hırvatistan'da dünyaya geldiği yazıyor. Neymiş biliyor musun?
Hırvat asıllıymış yani.
Remka'ya Banu Alkan Remka yani. Remka Reybona.
Remka ne kadar güzel bir ismi varmış ya.
Evet.
Ümmü Gülsüm de çok iyi bir ses sanatçısını tasvir ediyor orada. Ama o da onun sesiyle dalga geçiyor. O da onun oyunculuğuyla dalga geçti. Yani aslında polemik <laughs> alevlenmiş.
Ama Banu Alkan'ın sesi kötü. Şimdi hani iyi bir yorumcu diyemeyiz.
Evet. Banu Alkan iyi bir oyuncu ama.
Ama iyi bir oyuncu. Sesi kötü.
Hı hı.
Bülent Ersoy da çok iyi bir yorumcu. Türkiye'nin hatta dünyanın sayılı isimlerinden yorumcu olarak ama kötü bir oyuncu.
Hı.
Bu da kötü bir şey değil. Zaten sinema sanatçısıyım diyemez ki Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy'un bir tane filmini hatırlıyorum. Başka da hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben de onu hatırlıyorum o kadar.
Başka var mı hatırlamıyorum.
Aynı filmi hatırlıyoruz herhalde. Bir tane var.
Evet evet. Gülşen Bubikoğlu'yla.
<laughs> Evet.
Evet onu hatırlıyorum. Başka da hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama şöyle bir şey var. Bu polemiği başlatan Banu Alkan. Net.
Muhabirler de fena değil.
Nasıl?
Muhabirler de gazı veriyorlar, coşku veriyorlar.
Ha, ilk soru muhabirden geliyor.
Ondan sonra tabii.
Sizin takılarınız mı diyor. Bülent Ersoy'un takıları mı diyor.
Tabii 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 tabii. Peki en çok istek alan şarkı. Banu Alkan'ın şarkısını mı vereceksin sen?
Nereli?
Hiç sus. Çok tutmuştu bir dönem. Bütün sözleri ezbere biliyoruz.
Oho, nere mi nere mi?
Nere mi nere mi?
Zaten bir tek nere mi nere mi diyor.
<laughs>
Ay hakikaten şarkının başı var mıydı ya?
Nere mi nere mi? Öyle mi başlıyordu?
Öyle mi başladı şarkı?
Hayır. Söz, bir iki sözü vardı.
Bakacağım ya. Neremi nereminin sözlerini merak ettim ben şimdi.
Ya Hilal Cebeci'nin de bir şarkısı vardı enteresan.
Bir de kim yazdı acaba bu? Canım demeni, gülüm demeni.
Seviyorum ben de seni hatırladım.
Ezbere biliyorsun, sus.
Seviyorum ben de seni, tatlı diline, güler yüzüne, kurban olurum her yerine.
Ben de seni diline, güzel yüzüne.
Bak biliyorum, yemin ederim.
Neremi neremi.
Gözlerini. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama var ya bir dönem.
Gerçekten tutmuştu, sus.
Tam yok ben hiç vallahi doğru diyorsun.
Vallahi tutmuştu.
Doğru söylüyorsun. Ama ses yok ben zaten.
CD'sini almış mıydın? Bir CD kaset vardı herhalde, değil mi o dönem vardı.
Ben yok. Ama Banu Alkan doğru şey, Bülent Ersoy doğru söylüyor. Banu Alkan şarkı.
Ama çok tatlı kadın.
<clears throat> Tatlı tabii, güzel de bir kadın.
Gerçekten çok tatlı kadın.
Ne havalı kadın.
Çok havalı.
Ah be.
Yani şuradan şöyle bir yürüse bakmayacak kişi var mı Allah aşkına?
Ama
Değil mi?
Banu Alkan'a herkes bakar.
Herkes, hepimiz bakarız.
Bülent Ersoy'a da öyle. Çok havalılar ya.
Bülent Ersoy da öyle. Kaç numara? 6 numara.